Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar. 27 Mayıs 2 Haziran haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınızın hangi alanlarında hangi etkileşimler gerçekleşecek? Bununla ilgili genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Sonuna kadar rica ediyorum izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa içinizde aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. 2024'te de sizin de desteklerinizle büyümeye, çoğalmaya ve daha çok kişiye ulaşmaya devam edelim. Destek verenler için teşekkürler. Yüreğinize sağlık diyorum. Şimdi bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar. Bu hafta neler yaşayacaksın? Hayatında hangi etkiler oluşacak? Açılımlarımda, yapmış olduğum yorumlarda uyarılarımı dikkate almanızı, bir şekilde olumluları aldım, olumsuzları evrene gönderdim şeklinde değil, olumsuzları görerek çözümüne ilerlerseniz kendi hayatınızın bir adım sonrasındaki evresini yakalıyor olursunuz. Bir şeyleri görmezden gelmek, ötelemek ya da evrene göndermek sizin o konuda ilerleme kaydettiğinizi göstermez. Yapmış olduğum uyarıları dikkate alıp kendi hayatında o alanların üzerine eğilirsen o durumların hayatında en azından sana fazla hasar vermemesini sağlamış olursun. Kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Bu arada görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşmayı unutmayınız. Bakalım sevgili teraziler. Yapmış olduğum yorumlarda özellikle olumluları görüp olumsuzları görmemeyi tercih ederseniz sonra bu olumsuzlar karşınıza yarın öbür gün dikildiğinde ben bu uyarıları dikkate almamıştım ve görmezden gelmiştim diyebilirsiniz. Pişmanlığınız olmasın diye anlatıyorum size.
Sevgili teraziler, bu hafta özellikle kafanızı kurcalayan, kurcalamaktan da öte geçen, sizde saplantı haline gelen düşüncelerin aslında hayatınızdaki başka seçenekleri görememenizi sağladığını görüyorum. Yani başka fırsatlar var, daha güzel şartlar var ama sen kafanı bir şeye takmışsın. Özellikle kilit noktası yapmışsın, oraya kilitlenmişsin. Sürekli o konu aklında dönüyor, dolaşıyor. Biraz etrafına bakmalısın. Yani bakışlarında at gözlüğünü çıkartmalı, daha geniş perspektiften hayata ele almalısın aslında. Takıntılar seni ele geçirirse eğer bir şekilde sen de doğru şeyleri göremeyebilirsin bu arada. Şu anda içinde yaşamış olduğun ev, oturduğun yer, yaşadığın, çalıştığın iş olabilir. Her biriniz için ayrı şekilde olduğum yere ait değilim, yaşadığım yerde rahat değilim, çalıştığım işte rahat değilim. Toplumun baskısı, dedikodusu ya da etrafının manipülatif enerjileri bu hafta hayatına akıp geliyor senin açıkçası. Ya da sen etrafında dönen sözleri kendine fazla dert ediyorsun. Takıntılarını insanlar, yani senin zayıf noktanı görürlerse zaten seni oradan vurmaya devam ederler. Şu an içinde bulunduğun durumda bu hafta özellikle sen kendinle ilgili güzel şeyler yapmak istesen de etrafın, sosyal çevren olabilir, arkadaşların olabilir, yakın çevren olabilir. Bunlar bir şekilde seni yolundan çevirmeye çalışacaklar. Zayıf noktanı tespit edip üzerine gelmeye çalışabilirler. Babanla arandaki konuları özellikle irdelediğin, babanla bu hafta biraz iletişim içerisinde olacağın, babanın maddi kaynaklarının hayatına destek vermesini isteyeceğin ya da bir şekilde babasından kalacak miraslı yerleri olanlar varsa bu konuların hayatınıza geleceği, bankalar ve maddi kaynaklarla ilgili daha doğru değerlendirmek, bundan sonra hayatımda elde ettiğim şartları bu hafta düşüneceksiniz. Daha doğru değerlendirmeliyim. Parayı daha doğru bir şekilde kaynaklara aktarmalıyım. Paranın kontrolü bende olmalı. Parayı idare etmeyi öğrenmeliyim ya da hayatımı o şekilde nasıl idare edeceksem. Bir kısmınızın aile içerisinde babadan çok etkilendiğini ve baba baskısı yaşadığını, özellikle bu durumun senin doğru düşünmeni de engellediğini bu hafta görüyorum.
Bazılarınız sınavlara çalışıyor. Önündeki belki üniversite sınavına ya da KPSS sınavına olabilir çalışıyor. Bazılarınız ise özellikle hayatını geliştirmek amaçlı bir yerlere resmi evrak sunuyor olabilir. Bu hafta bu girişim var. Belki bir kısmınız vize görüşmeleri için, mülakatları için konsolosluklara evrak verecek. Bir kısmınız bankalara bir başvuru yapacak. Bir kısmınız ise mahkemeleri var. Bu mahkeme süreciyle ilgili olarak evrakların derlenip toparlanması ya da evrakların orada kontrolden geçip bir şekilde sonucunun size ulaşacağı bir evre olabilir. Ya da siz babanızı ilgilendiren bir konu üzerinden mahkemeleşme sürecine gidilmesinin sizin üzerinizde aslında bir anlamda duygusal bir baskı ve stres yarattığı görülüyor bu hafta. Hayatınızla ilgili olarak bir muhakeme evresinde olacaksınız. Neredeyim, ne yapıyorum, hangi işteyim, kariyerimin neresindeyim, hayatımı istediğim gibi yaşıyor muyum, İstediklerim bir şekilde oluyor mu, etrafımda dönüp dolaşan olaylar nedir, ben bulunduğum yerde şartları ele geçirebiliyor muyum, neden olamıyor bazı şeyler hayatımda diye kendi kendine de düşüneceksin. Bunun bir sebebi geçmişte almış olduğun kötü bir kararın eziyetini, zulmünü çekiyor olabilirsin. Yani geçmişte ailen sana sürekli bir konuda ısrar ediyor olabilir. İşte zamanında şu kararı aldın da bu sebepten dolayı bu şekilde yaşamaya mecbur kaldın da durumlar bunu gerektirdi de gibi durumlarda aslında başın etini yiyor da olabilirsin. Geçmişte aldığın kararı kötü olduğunu biliyorsun. Bu hafta öyle bir muhakeme yap ki kafanda, şimdi tekrar bir karar alma sürecindeyken aslında aynı kararı tekrarlamaman gereken bir dönemdesin. Bir kısmınız bir eğitime yazılmak istiyor olabilir. Belki üniversiteye gidecek ya da master'a, lisansa, doktoraya gidecek ya da sertifika programına, seminere gidecek diyelim. Eğitimle ilgili bir şey düşünüyorsan bu eğitim amaçlı gittiğin yer aşırı disiplinli bir yer olabilir ve sen aslında bu disiplinden bir süre sonra kaçmak isteyebilirsin. Parasal anlamda alacağın bir kararı çok dikkatli almalı. Sonradan da birdenbire paraya sıkışma durumları yaşama olasılığın olabilir. O yüzden aldığın kararlara dikkat etmelisin. Bu bir ikincisi. Libidonuzun ve cinsel enerjinizin fazlasıyla aktif olduğu bir hafta olacak. Mantık yerine başka kararlar alabilirsiniz. Kötü kararlar alıp da bazı şeylerin peşine düşmeye de aslında gerek yok. Sizin açınızdan zarar görebileceğiniz bir durum. Ayrıca sizin üzerinizde baskı oluşturup sizinle oyun oynayan, oyuncağı gibi gören birisi de olabilir. Buna da dikkat etmelisiniz.
Özellikle ikili ilişkilerde kandırılmak ya da çifte hayat yaşama olasılıkları olanlar olabilir. Aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz ya da bir şekilde karşınızdaki partneriniz evli çıkabilir ya da başka bir ilişkisi de olabilir sizinle flört ederken diyelim. Kalbinizin kırılma olasılığı bu hafta bu şekilde görünüyor sizin için. Dikkatli davranmanızı, hani bu yüzden geçmişte de böyle bir tecrübeniz olduysa yine aynı şey yaşanabilir. Beklenmeyen tavır ve davranışlara ya da birilerinin sırf zevki için sizin canınızı acıtacak sözler söyleyeceği durumlar oluşabilir. Buna izin vermezseniz sizin için çok daha iyi olur. Hayatınızla ilgili yeni bir safha başlıyor aslında. Hayatınızla ilgili yeni bir kapı açılıyor. Yepyeni bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Kendinizle ilgili kararlar alacaksınız. Hayatımı ben yönetmek istiyorum. Bazı şeylerle ben karar vermek istiyorum. Önünüzde bir kapı açılacak. Buyurun denecek size. Geldim, şans kapındayım. Hadi istediklerini yap bakalım. Neler yapmak istiyorsun? Yeni bir işe mi girmek istiyorsun? Yeni bir yere mi taşınmak istiyorsun? Hayatını yeni bir yerde mi başlatmak istiyorsun? Ya da yeni bir eğitime mi başlamak istiyorsun bir şekilde? Ki eğitim anlamında bazılarınızın hayatında açıklar var. Bu açıkları kapatırsa çok daha iyi olur. Bunu dipnot olarak özellikle söylüyorum. Ailenden uzak bir yere okumaya gitmeyi düşünüyorsan bu bir yurt dışı olabilir ya da şehirler arası uzak mesafede bir okula gitmek, orada okumak amaçlı olabilir. Acemisin, daha yol yordan bilmiyorsun. Bazılarınız için böyle olacak durum. Sen hayata atılıyorsun yeni açılan sayfayla birlikte fakat bilgin yok ki. Nasıl yaşanacak, nasıl geçinilecek? Bir şekilde aldanmalara maruz kalabilirsin. Ayakların yerden kesilmiş durumda olacak bu hafta. Biraz romantik kararlar da alabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlamak açısından da olabilir bu. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Biraz etrafınızdan iyiliğinizi düşünen insanların şöyle bir kulak kabartın, bir bakın. Bir de hayat deneyiminizi içine katın. Ona göre düşünün bu yolda ilerlerken ki Haziran'ın 6'sında gerçekleşecek olan yeni aya kadar bir etki var. Yani bu hafta başlattığınız bir şey o haftaya doğru etki gösterecek aslında. Sonrasında da 12 aya yayılacak aslında bu etkiler hayatınızda. Çıktığınız yolda ve niyetlendiğiniz işte acemi konumuna düşmek istemiyorsanız bilgi birikiminize, deneyiminize ve özellikle bilgisi olan insanlara danışmayı da ihmal etmeyin lütfen.
Kendin neredesin? Hayatının neresindesin? Sen kendi hayatını yaşadın mı? Bakacaksın, sorgulayacaksın kendine. Kendin için ne yaptın? 1. Eğitimini tamamladın mı? 2. Kariyerinde güzel bir yerde misin? 3. İstediğin evliliği yaptın mı? 4. Kıymet ve değerin bilindi mi? 5. İstediğim parayı kazanıyor muyum? Bunları böyle bir düşüneceksin. İstediğim yerde oturuyor muyum? İstediğim insanlarla arkadaşlık ediyor muyum? Kendini düşüneceksin hafta sonunda. Ben hayatımın neresindeyim? Herkes için her şeyi yaptım da herkes benim için ne yaptı? Ya da ben kendim için bir şeyler yapabildim mi? Şimdi yeni bir sayfa açıldı önümde ve kendi hayatımla ilgili yapabileceğim olanaklar önüme dökülecek. Açılan sayfada ve kapıda elde edeceğim şansı hayatıma doğru kullanmalıyım diyeceğin bir hafta olacak senin için. Astrolojik olarak hangi gezegenin etkisi altında olacaksın bakalım. Açılımda kendinizden gördüğünüz noktaları lütfen yorumlarda belirtin. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar. Bu arada Jüpiter ikizlere geçerken senin burcunda neler oluyor? Güneş ve yükselenine göre kanalımda mevcut, izleyebilirsin. Bilgilenmen amacıyla bir yıllık hayatında yaşayacakların önemli etkiler neler? Bakalım bu hafta hangi gezegenin etkisi? Juno. Şimdi Juno gezegeni özellikle senin ruh eşini, beraberliğin varsa bu beraberliğini bir adım daha öteye taşımayı, uzun vadeye odaklanacağını ilişkilerinde gösteriyor. Bir beraberliğin varsa bu beraberliği daha da uzatmak, bir şekilde uzun vadede hayatına güzel beraberliklerin gelmesini sağlayan durumların oluşması, evlenme kararları almak durumları ya da bir şekilde evliysen de evliliğini zedelemekten kaçınmalı ve uzun vadede uzun ömürlü bir evliliğe doğru hayatındaki arkadaşının seninle olmasını sağlamaya odaklanacaksın. Bir diğer gezegen ne olacak? Jüpiter. Jüpiter ikizlere geçiş yaparken sana zenginliklerin akışı gerçekleşecek. Zenginlikler sana doğru akıp gelecek. Çok iyi değerlendirmelisin. Özellikle bu konumları, bu hafta açılan yeni sayfa sana zenginlikleri. Zenginlik nedir? Maddi, manevi, dost zenginliği, arkadaş zenginliği, çevre zenginliği, kariyer zenginliği, iş zenginliği, para zenginliği, aile zenginliği. Bir şekilde hepsini iyi görmeli ve değerlendirmelisiniz. Zenginleşmek farklı anlamlarda da biliyorsunuz kastedilebilir burada. Size iyi gelen insanlarla birlikte olmayı, sevdiklerinizle de güzel anılar biriktirmeyi lütfen unutmayın.
Bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa enerjilerinin hayatınıza aktığı bir hafta diliyorum. Unutmayın, her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.